sultana aşık yedi genç. Gece şehrin kapısından çıktı. Mehlika sultana aşık yedi genç. Kara sevdalı birer aşıktı. Bir hayalet gibi dünya güzeli. Girdiğinden beri rüyalarına hepsi mesul. O muamma güzeli gittiler görmeye kalk dağlarına. Hepsi sırtında aba günlerce gittiler işleri hicranla dolu. Her günün ufkunu sardıkça gece Dediler, belki bu son akşamdır Bu emel gurbetinin yokturucu Daima yollar uzar, kalp üzülür Ömür oldukça yürür her yolcu Varmadan menzile, bir yerde ölür Mehlika'nın kara sevdalıları Vardılar çıkrı yok bir kuyuya Mehlika'nın kara sevdalıları Baktılar korkulu gözlerle suya. Gördüler aynada gizli bir cihan, ufku çep çevre ölüm serbileri. Sandılar doğdu içinden bir an. O uzun gözlü, uzun saçlı peri. Bu hazin yolcuların en küçüğü bir zaman baktı o bir kuyuya. Ve neden sonra gümüş bir yüzüğü parmağından sıyırıp patlı suya. Su çekilmiş gibi rüya aldı. Erdiler yolculuğun son demini Bir hayal alemi Peyda oldu Göçtüler hep o hayal alemine Mehlika Sultan'a aşık yedi genç Seneler geçti Henüz gelmediler Mehlika Sultan'a aşık yedi genç Oradan Gelmeyecekmiş dediler